Evet, bu videoda e, şu YouTube adresindeki şu YouTube adresindeki iki videoyu birleşerek birleştirip piezometrenin ne olduğunu anlatacağız. Piezometre e, piezometre e, e, bir e, akışkanın, bir borunun içerisinden geçen akışkanın herhangi bir noktasındaki basınç değerini bulmak için kullanılan bir alettir. Bakın, hesaplamak için değil, bulmak için. Yani e, şu şekilde gösterelim. Burada çizimini yapıyor. Şöyle bir boru, bunun içerisinde tabi aşağıdan yukarıya doğru suyun gidebilmesi için buradan bir pompa veya bir basınç, artık pompayla verirsin herhalde. Bir e, basınçla bunu e, uygulaman gerekiyor. Dolayısıyla su çünkü aşağıdan yukarıya doğru hareket edecek. Tamam. Şimdi bakın, bunun içerisinden su geçerken bir noktasına piezometre yerleştiriyor. Yani oradan bir delik açıyor ve bir boru yerleştiriyor. Düşey bir boru yerleştiriyor onun üzerine. E, su bunun içerisine geçerken e, su belli bir mesafeye kadar yükseliyor ve orada kalıyor. Heh. Şimdi biz bu alete piezometre diyoruz. Veya e, böyle bir e, su veya komple bütün şekli piezometre de diyebiliriz. Yani bir yerde basıncın ölçülmesini istediğimiz bir yerde şuraları kısa olacak bir şekilde bir borunun bir kısmına bir kısmını e, şey yapıp koparıp arasına piezometre koyabilirsin. Aynen su sayacı koymuş olduğu gibi. Tamam mı? Ve e, bu e, noktada şu suyun yükselme miktarından şey hesaplıyoruz. Şu noktadaki basıncı hesaplıyoruz. Bakın burada bir noktası tam orta noktası, iki noktası da tam yukarıdaki noktası. Bir noktasıyla iki noktasındaki basınç e, farkı geçen su olduğunu düşünelim. Suyun birim hacim ağırlığı çarpı şu yüksekliktir. Şu yüksekliktir. Tamam mı? Evet. Şurada da atmosfer basıncı olduğunda dolayısıyla bir noktasındaki basınç atmosfer basıncı artı e, suyun sıvının birim hacim ağırlığı çarpı yüksekliktir. Genel anlamda borunun içerisine gelen genel anlamda şu bir ve iki noktası arasındaki basınç farkı atmosfer basıncı artı sıvının birim hacim ağırlığı çarpı H yüksekliğidir. İki nokta arasındaki irtifa, bakın yükseklik farkıdır. Piezometre dolayısıyla e, bir akışkanın herhangi bir noktasındaki şeyi e, basıncı bulmak, ölçmek ve bu ölçülen H değerinden genelde de e, sıvının yoğunluğu da zaten bilinir. Bilinmiyorsa da onu elde etmek için de yöntemler var.
Bunlar E H yüksekliği L dedikten sonra bilinen e, sıvı yoğunluğu için şuradan e, şu noktadaki basınçlı suyun şu noktasındaki basıncının değerini hesaplayabilirsin. Ee, evet. Şu videoda da düz bir boru göstermiş. Ancak içerisinde yine basınçlı bir sıvı var. Soldan sağa doğru akış var. Ee, A noktasında bir piezometre yerleştiriyor. Tabi ucu atmosfere açık. Buradan geçen A noktasında piezometre yerleştiriyor. Piezometrenin içerisinde sıvı H A noktasına yükselmiş oluyor. B noktasındaki e, yerleştirmiş olduğu piezodeki, piezometredeki sıvı da H B kadar yükselmiş oluyor. Buradan şunu öğreniyoruz. A noktasındaki e, sıvının A nok-, sıvının A noktasında üzerindeki basınç e, yoğunluk çarpı yerçekimi ivmesi sıvının birim hacim ağırlığı veriliyor. Sıvının birim hacim ağırlığı çarpı H A yüksekliği artı atmosfer basıncı. B noktasındaki ise sıvının birim hacim ağırlığı çarpı H B yüksekliği artı atmosfer basıncı. Dolayısıyla iki nokta arasındaki basınç farkı, basınç farkı e, ne kadar olmuş oluyor? İki nokta arasındaki basınç farkı sıvının birim hacim ağırlığı çarpı H A eksi H B parantez içerisinde. Tabii ki basıncın çok olduğu yerde basıncın az olduğu yere doğru bu e, sıvı akıyor. Yatay da olsa e, statik durmuyor yani. Çünkü basınç uygulandığı için akış gerçekleşmek zorunda. Yoksa yatay olsaydı sakin durumda olurdu, statik durumda olurdu. Piezometre çok basit bir alet ve bir sıvının basıncını, borulardan geçen sıvıların genelde basıncını ölçmek için kullanılan bir alet. Neden piezometreyi anlattık? Bunlar birer hazırlık. Çünkü borunun içerisinden geçen sıvının akışı ve basıncı anladıktan sonra zemin suyunu da aynı mantıkla anlayabileceğiz diyerek video.